Herkese merhaba, ben Deniz. Kadim Craft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kadim Craft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün fark ettiğiniz gibi facecam yok. Arada böyle Kadim Craft'ta böyle olacağını söylemiştim. Arada belki de daha fazla. Çünkü arkadaşlar yani daha uzun kayıtlar alabilmek için her kayıtta facecam açamıyorsun. Böyle, oğlum ben neler yapıyorum ya? <laughs> Arkadaşlar taktiği görüyor musunuz? Hop. Geri geri yapıyorsun. Bir boşluk yapıyorsun, böyle oluyor bak. Efsane değil mi ya? Arkadaşlar şimdi birkaç duyuru gelmiş. Şöyle şunlara bakalım. Merkez bunları bir ziyaret edelim ve bayağı işimiz gücümüz var dostlar. Artık gelişmeye başlayacağız. <laughs> Balçık dükkanı merkeze açılmıştır. DGN kütük merkezimiz merkeze açılmıştır. Doğukan Serin. Bu ne ya, birbirine nispet mi yapıyorsunuz abi siz? <laughs> Ulan Doğukan. Şimdi büyük ihtimal önce Emre abi koymuş, sonra Doğukan koymuş herhalde, bilmiyorum. İkisini de dükkanlarını bir ziyaret edelim. Evet dostlar, merkeze geldik. Kütük dükkanı bu mu? <laughs> Dur bakayım ne yazıyor? Köylü zombi var, ihtiyacı olan alabilir demiş. <laughs> Güzel, şimdi kütük dükkanı, diğer dükkanlar falan filan nerede? Burası barut dükkanı. O şurada bir tane yeni bir yapı görüyorum. Bakalım abi buradaki neymiş? Kütük dükkanı, evet burasıymış. Hoş ki yanımda para getirmedim. Neyse en azından fiyatları bir görelim. Alışverişten ziyade şu an ihtiyacım olabilir de biraz şeyimiz var ama. Ladin yok, sadece meşe var sanırım. Huş ve meşe var değil mi? Onlar o şekilde çıktığı için şey farmında. Herhangi bir fiyat falan yazıyor ama bir stek kütük 3 altın, 3 elmas veya 6 zümrüt. 3 elmas mı? Arkadaşlar bu arada yakında elmasla ilgili bir sürprizim olabilir size. Tamam, burası da balçık dükkanım abi. Biz de yakında bir dükkan açarız. Kütük kesim alanı mı? Dikkat testere falan al abi. <laughs> Allah ya. Şimdi balçık dükkan bu nedir abi? Abi kocaman ağaç mı yatırmışlar buraya? Bu nedir abi cidden ya? Ağaç düşmüş bak oradan. Ağacı kesmişler. Arkadaşlar kesime hayır. Şimdi balçık dükkanını bulalım. Hüseyin şu tarafa açmıştır diye tahmin ediyorum. Buraya bir dükkan gelecek dendiği ora mı acaba? Yok, Emre abi açacaktı. Hüseyin değil ya. Balçık dükkanını Emre abi açacaktı. Slime dükkanı yani. Size bir şey diyeyim mi? Bulamadım.
2,000 years later.
Aa buradaymış. Allah'ım. Ben de şu tarafları arayıp duruyorum. Çünkü aslında tahmin etmeliydim. Bu yalnız buralar çok karanlık. İyilik yap, buraları aydınlatabiliriz. Ne diyor abi burada? Elytra fırlat. Ha buraya tıklıyorsun. Hop şu zıplatıyor. Hop. Abi nasıl ya? Bir saniye. Bak şuraya item mi atacağız illa? Ha böyle bir tık öne gideceğiz. Elytra zıplatma yeriymiş arkadaşlar. Hop böyle. Yok bir her türlü uçuyor, sıkıntı yok. <laughs> Laglı olanlar için. Şimdi hoş geldiniz diyor. Kapı da açık. Abi bir stek balçık 3 elmas. Ya arkadaş bu nasıl bir pahalılık?
Bu nasıl bir pahalılık? Ya aslında bir stek alsan zaten yeter. Güzel. Fiyat güzelmiş. Tamam. Gayet tatlı. Şimdi base'imize tekrar dönebiliriz. Base'imize döndük dostlar. Şuradaki artık duyuruları da şöyle kaldıralım. Kitabı falan olsaydı saklardık bunların. Güzel bir anı oluyor. Şimdi balçık yeri şurayı yapmayı düşünüyordum. Aslında iyi oldu bu şeyin gelmesi de. Balçıkları satın alır ya da belki biz de farm yaparsak dükkan açıldı diye yapmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Dükkandan işimize yarayacak kadar alacağız tabii, kendimiz de yapabiliriz. Şuradan birazcık daha fişenk alalım. Arkadaşlar bugün şuraya bir tane böyle en azından içinde yatağımı koyabileceğim. Birkaç da fırınlar bu tarafa atarız da. Öyle bir ev yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Güzel bir ev olur umarım. Ben orayı böyle yani gönül isterdi ki replay modda böyle göstereyim dış çekimde size ya da ikinci bilgisayarım olsun böyle bir timelapse şeklinde göstereyim ama maalesef şuraya bir tane ufak, böyle büyük değil arkadaşlar, ufak ufak evler yapacağım. Bir tane ufak ev yapmayı planlıyorum. Bakalım ne kadar sürer. Ondan sonra görüşürüz. Evin iskeletini yaptık. Şöyle çevresini çevirdim. Şimdi çatıya geçeceğim ama nasıl oldu şöyle bir bakıyorum. Ya fena olmadı dediğim gibi başlangıç evi gibi bir şey. En azından arkadaşlar yatağımı <laughs> birkaç da büyü masası şu bu falan koyarım. Yani bir evim olur, anladın mı? Millet duyuruyor, sandık odasının kapısına bırakıyor. Bir evim olsun diye çaparım. Daha sonra büyük tapınak gibi, mansion gibi şeyler yaparız da. Tamam, devam edelim. Güzel gidiyor. Çatı şeklinde belirledim dostlar. Önündeki merdiveni de böyle bir şey yaptım ama biraz bu tarafa doğru çıkılıyor ya. Böyle çıkısı şunları da getirdim bu shulker'ı falan yapmak için. Merdiveni düz getirmedim. Böyle getirdim. Pencerelerine... Aa, burayı unutmuşuz bak. Pencerelerine biraz şekil şukul yaptım. Şöyle göstereyim. Şuralardaki gibi. Şöyle her tarafına. Mesela buraya yapmamışız. Şimdi burayı da size göstereyim yaparken. 6 tane yeter mi bilmiyorum ama. Şimdi de çatı tasarımı yapacağım. Buralar birazcık dar yerler olduğu için. Tam 2 tane eksik kalıyor. Orayı da hallederiz. Böyle kenarlarına bundan çektim. Şuraya 2 tane daha çit koyacağız. Çatıyı da böyle yaptım. Bu şekilde birleşecek. Şu ortaya da bir tane böyle çatı katı için bir işte ne bileyim bir şey yapabiliriz, bilmiyorum. Nasıl olur hiç bilmiyorum. Güzel, mevki olarak güzel ama böyle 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 buralarda bir sürü ev olacak diye düşünüyorum. Bu ilk evimiz dostlar. Günaydın arkadaşlar, burada ilk uyuyuşumuzdu bu evde. Ev bitti abi. Dış görünüş olarak iç tasarım daha yapılmadı ama şöyle göstereyim. Hazır mıyız? Arkadaşlar ev budur. Optifine yok, şöyle uzaktan yaklaştıramıyorum ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Baya baya bir uğraştırdı beni ama daha buna bir sürü de ayrıntı katarız ama şimdilik budur arkadaşlar. Böyle başlangıç evimiz olarak şöyle her açıdan göstereyim. Arka kısımdan da gayet güzel oldu. Işıklandırmaları falan da fena. Allah fena olmadı. Arka taraftan da böyle geldi. Belki şuraya bir böyle bir pencere gibi bir şey yapılabilir şuraya. Bilmiyorum, doğaçlama yaptım bir şeyler. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. En azından kullanışlı ve şu boş bölgelere de Her iki tarafta böyle iki tane bölge var. Böyle şunları koysak kötü mü durur? Yok, gayet güzel durdu. Aynı şekilde diğer tarafta da bu şekilde bir boş bölge var. Oraya da bundan şöyle atmak istiyorum arkadaşlar. Tık tık hık vık. Tamam. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şu ön tarafını, ya bunları şöyle komple bir envanterimden boşaltayım da yaptığım şeyleri. Birazcık çevre düzenlemesine bu bölümümü yormak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla gelişemedik. Yani çevre en azından yerleşemedik. Yerleşme bölgemiz, yerleşke bölgemiz. İlk evimizi yaptık. Belki şuraya bir tane ağaç yaparım. Bahçesine birkaç uğraşacağım. Yakında böyle köy, kasaba gibi burada gelişir diye düşünüyorum. Şu Nether portalımıza da bir düzen getirmek gerekiyor. Nether portalını da şuraya bir yere taşımak istiyorum aslında. Hatta onu da yapabiliriz ya, aynen. Birkaç iş daha yapabiliriz. Nether portalını buraya bir taşıyalım ya bence. Dostlar yukarıdaki portalı biraz genişletmek istiyorum. Oradaki komple kazdım portalı ama yani biraz genişletip biraz da süslemek istiyorum. Aa, buradaki lavı ben kapattım değil mi? En azından şuradan şöyle görünüyor. Bizim bu elmas dobimizde bayağı bir böyle burada kullanabileceğimiz yerli şeyler var. Obsidyen'e çevirebileceğimiz lavlar var. Arkadaşlar buradan birazcık obsidyen alıp gideceğim ve portalımızı büyüteceğim abi. Dostlar portalı sadece bu tarafa taşımakla kalmadım. Biraz da şekil şukul yaptım. Etrafını kapattım. Böyle bir giriş oldu. İçerisi komple portal. Şimdi çakmağımızı alıp yakacağız. Güzel bir portalımız olacak. Bu arada Yasin abi vardı. Emre abi de demin geldi. Şimdi bizim çakmağımız neredeydi abi? Burada bir yerde bir tane çakmağımız olsa gerek. Uuu, Nether portalımıza taşıdık. Hep şu ortalıktaydı abi. Buraya taşıdığımız iyi oldu. Bir düzgün bir şekilde şey olacak. Böyle girip gireceğiz. Yani diğer portalımıza bağlanacak tabii ki her türlü. Böyle gördüğünüz gibi. Şu arkadaşı bir hüpletelim. Hüp. Baba. Oo, çok iyi.
Merhaba birader.
Aha, dibimizde. Vay terbiyesiz, onu da hüplettik. Geri dönelim abi. Buradaki portalı da bir ara düzenleriz. Daha yapılacak çok fazla işimiz var. Buradan da geri çıktık. Güzel. Nasıl durdu dostlar? Şöyle uzaktan şöyle göstereyim. Bence gayet güzel durdu. Bakın base'imiz gelişmeye devam ediyor. Evimizi yaptık. Portalımızı taşıdık. Şuradaki ağacı da yok edip şuraya birkaç tane şöyle ağaç çıkmak istiyorum. Onun için biraz yaprak toplamam lazım. Biraz da odun lazım abi. Ladinlerden custom ağaç yapmak istiyorum. Hadi birkaç tane custom ağaç yapalım. Arkadaşlar bu arada az daha unutuyordum. Yorumlarda yazdınız zaten, gördüm de görmemek mümkün mü? Abim buraya full tavuk doldurmuş arkadaşlar. Olaya bakar mısınız? Şu olaya bakar mısınız dostlar? Abi her yere tavuk doldurmuş abim. Bunun da intikamı alınır diye düşünüyorum yani. Güzel oldu, bize de yemek olur da. <laughs> Demek ki abim bizi trollemiş ha. Abi. Diğer bölümlere kork benden abi. Bu bölüm biraz base'e fokuslandığım için çok troll takılamıyorum. Şuna bak, her yer tavuk, yuh ya. Olaya bir bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Çok da lag yapar. Bunları öldürelim ki lag yapmasınlar. Güzel güzel. Olaya bir bakar mısınız arkadaşlar? İki siteye yakın pişmiş tavuk eti. Bir sürü yumurta. Şunları ben demin topladım da bunlar işime yaramayacak. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar deli gibi malzeme topluyorum. Bunları biriktiriyorum. Elmasları şu an göstermiyorum sizlere. Bir sürprizim olacak. Şu yumurtaları da şuraya bir yere atayım mı? Nedir ya? Leş gibi oldu envanterim arkadaşlar ya. Ben nasıl dayanacağım? Neyse ben meşe yaprağı toplayacaktım. Şu ladin yaprağı meşeler biraz sürpriz olarak çıktı. Neyse bunu yukarıya koyarız. Hadi bakalım çalışmalara devam. Ağacın gövdesi bu şekilde oldu. Merkezimize şöyle ulu bir ladin ağacı. <laughs> Dayım çok sevinir. Arkadaşlar nasıl oldu? Şimdi bunun yapraklarını yapıştıracağım. Köklerini şöyle topraklara saldım bu şekilde. Şimdi kolları da böyle çıktı. Ulu bir ladin ağacı. Buranın yanına bir çeşme yaparız. Çeşmenin başına deriz ondan sonra da. <laughs> Niye böyle coştum? Facecam olmayınca böyle çok şımarıyorum arkadaşlar sanırım. Bak aynısı. Şuraya olan aynısı bak buraya da olmuş, görüyor musunuz? Bak şimdi burada yok. Portaldan kaynaklanıyor. Portalı buraya çektik. Burası oldu bu sefer de değil mi? Ne alaka abi ama anlamıyorum ya. İlginç. Dostlar şimdi şu elimizdeki biraz yaprak topladım ben ladin. Şuraya da bir ektim. Aa burada da biraz çıkmış. Bu dörtlü ekimleri artık yapmam gerekiyor çünkü ya tek tek ladin toplamak çok zor. Diğerlerini komple yakacağım, bunları böyle. İşte bunlar için bir alan oluşturmayı düşünüyordum aslında da. Şimdilik buraya yapıştırırım. Podzol ara ara podzol görünecek maalesef. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha yok mu ya şuradan fidan? Gel buraya, sana ihtiyacım var. İhtiyacım var. İhtiyaç. Niye <laughs> bu kadar şarkıya bağladım? Şimdi şunun yapraklarını bir yapıştıralım. Bak burada bir tane ufak meşe ağacımız var. Oo abisim hoş geldin.
Hoş bulduk abisim, ne yapıyorsun?
Abisi bugün bu bölümde artık base'ime yavaştan yerleşmek istedim. Ve gördüğün gibi şuraya bir tane ev yaptım abi. Şöyle.
Oğlum ayaklarım pelerine değe değe kirlendirmiş lan.
<laughs> Çamur oldu abi ya. Yıkasak mı derede?
Vallahi yık yak gel şurada çitiliyek. <laughs>
Abi böyle bir ev yaptım. Çiti çiti leyek.
Çok tatlı.
Ya dedim ki abi bir yatağım içine sığsın. Zaten sandık odam buranın içinde olmayacağı için. Yatağım şunun bunun en azından bir tane evim olsun dedim ya. Ondan sonra portalı taşıdım. Şimdi de abi bir tane ladin ağacı yaptım öyle. Normalde ladin ağacı biliyorsun hani çam ağacı gibi bir şey. İnce yapraklılardan. Ana ne yapıyorsun abi öyle? Ne kadar tatlıdır yani. Abisi bende
Ben üstümü başımı çıkarttım da geldim. <laughs>
49 tane yaprağım kalmış. Biraz ladin yaprağı verir misin?
Dur veriyorum abisi.
<laughs> Ben de sana eğrelti vereyim abi bak.
Ne yapacağım eğreltiyi abim?
Ya takılırsın abi ya. İyi.
Eğrileceğim mi ne yapacağım? Ay.
Ay iğrenç. Abi şimdi şu altlarına da koyacağım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ağacın son hali. Deminden beri uğraşıyorum, şöyle göstereyim. Böyle bir ağaç oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum abi.
Gayet iyi abisi.
Abi hepsini atmasaydı sen de şu aşağıda kalanlara birkaç tane yapıştırırdım ha. Biraz yardım ederdim. Bu nedir ya?
Oğlum ben abiyim, ben yardım etmem.
Bu arada abi çok güzel birkaç farm yaptığını söyledin. Spoiler vermiyorum ne olduğunu ama Mehmet Ali Şenpotuk kanalına giderek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yakında videosu gelir değil mi abisi?
Aynen abicim.
Şuralara da.
Muhtemelen bu videonun yayınlandığı gün gelecek o da.
Aynen arkadaşlar. Abime de yine bir konuk olurum. Gideriz bir troll.
İzlemek isteyen arkadaşlar için
Dur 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 dur. Gel bakayım buraya abi. Daha demin videoda aşağı indim.
geliyorum abi.
Ne göreyim? Her yer tavuk. Allah Allah. Kim bıraktı acaba abi ya?
Bilmiyorum ki abim.
Yani yorumlarda abi abin şöyle yaptı böyle yaptı diye spoiler verdiler ama sen demedin spoiler verme.
Bak vermeyin demiştim ama ben.
Vallahi Emre abi troll yaptı, ona da o da vermeyin demiş ama dinlemiyorlar yani. Ben troll yapınca da Emre abiye yardırmışlar. Abi ADŞ sana troll yaptı falan filan diye. Arkadaşlar yani söyleyin yani olacak.
Ya siz bizi bozdular ya.
<laughs> Arkadaşların canı sağ olmasın.
Görüyor musun? Tüh. Canı sağ olsun da yani ne bileyim.
Abisi sence açık yer kaldı mı ya? Bana bir yardım et. Tam bir kapanış yapacaktım. Arkadaşlar şöyle bazı yerleri de sarkıtacağım 30'da yaptığım gibi. Abi şu iskeleleri bir kırsana gözünü seveyim.
Abim şura. Şura kalmış. Şuraları biraz daha genişletti çok az bir şey.
Abi şuradan da bak şöyle şöyle biraz indireceğim. Anladın? Şöyle bir sanki dal sarkıyormuş gibi. Nereye dedin abi, şura mı? Tamam arkadaşlar kapanış yapacaktım da abim de geldi, iyi oldu.
Aynen şura bak abi. Yok yok. Şura.
Böyle bir yer. Yani tamam ara ara.
Bak tam şurası Deniz. Neyse buraya ok atmayayım. Şey kötü gözüküyor o zaman.
Şura mı abi?
Zaten ok atamıyorum. Üstümü boşaltırken oklarımı da bırakmışım.
<laughs> Ben sana bir tane ok vereyim zaten. Sınırsızdır. Neyse abi.
Yok evden alırım. Önemli değil abim de.
Tamamladık. Budur. Merkeze artık abi base'ime yönelik çalışmalar yapmaya başladım. İnşallah base'imi de geliştiririm.
Çok tatlı durmuş abim. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ediyorum abi. Böyle bir güzel birkaç sistem falan da yaparsam base'imiz gayet güzel gelişir. Topraklar geniş.
Özellikle portalının yerini çok beğendim abi. Portalın çok güzel duruyor.
Çok ortadaydı abi. Ben de böyle bir yere taşıyayım dedim. İşte taş tuğlayla şunla bununla böyle bir. Sen portaldan mı geçtin geldin?
Evet.
Vay abisi. Tamamdır o zaman.
Oğlum. Heh.
Şimdi ağacımızı da tamamladık. Şimdi ağaç biraz gözüme şey göründü ya. Şuradan biraz kollarmış. Ben bunun üzerinde biraz çalışırım arkadaşlar. Kökünü falan filan daha bir gerçekçi yaparım. Hatta şöyle birkaç bir şey yaparım yani. Elimde birkaç tane de var. Abi ne bileyim şöyle bir genişlikten böyle daraltmaya doğru. Böyle saçma mı oldu ya?
Oo güzel güzel. Kırma.
Şurasında
Gövdesi biraz daha kalın dursun. Hah.
şöyle burayı da ağacın bir taraflarından böyle yamuk büyümüş yani, anladın mı abi, ağaç tam düz değil. <laughs> Arkadaşlar.
Üstüne biraz daha sonra çıksan iyi olur ama abim.
Aynen abi. Abi kesinlikle ya, bunun üzerinde uğraşacağım. Şurası biraz fazla olmuş. Orayı da biraz kırpabilir, bilmiyorum yani. Ortasını biraz daha genişletirim. Bu bölüm bayağı dolu dolu geçti.
Güvenmiyorum.
Şu an kaçıncı dakika, kaç dakika olmuş bilmiyorum ama yaklaşık, yani yaklaşık diye bir 3-4 saattir, yok o kadar olmamıştır. 2-3 saattir uğraşıyorum diye tahmin ediyorum. Biraz yoruldum açıkçası.
Çok iyi.
2 saattir falan. Daha bunlar hiçbir şey arkadaşlar. Videoyu yarına yetiştireceğim için daha da uzun almadım abi. Teşekkür izlediğiniz için Mehmet Ali Şenpotuk kanalında açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kendisi öz abimdir. Onun kanalını da ziyaret etmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>